Dayı gel gel, arkamızda kontrol et. Arkamızdan bak diyorum, yılan var yılan.
Orada mı?
Burada, şuraya deliğe gitti.
Şurada mı?
He. Sağa sola bak. Devam et.
Büyük müydü yılan?
Ben görmedim de abi arkadan gelenler söyledi, yılan var dediler.
Gel gel. Gel, bir şey yok.
Tamam, devam et.
Gel.
Yukarılara iyi bak ama.
Gel gel, bir şey yok.
Yılan mılan olursa sıkıntı.
Gel gel.
İyi bak yılana. Tamam. Devam mı?
Devam devam, gel. Gel. Gel gel.
Dur geleyim dur. Hop. Bu ne?
Gel gel.
Tamam. Dur abi, yavaş git. O ne?
Bu mu?
He.
Bu fara.
Fare mi?
Ha, evde belki fara bu.
Mantar.
Ha. Ev gel.
Dur yavaş. Kontrollü git abi, yılana iyi bak.
Tamam tamam, ben kontrol.
Yılan olursa.
Tamam, gel gel.
Bak buraya ne yapmışlar?
Ha?
Böyle bir şey yapmışlar buraya.
Bu fara, fara belki. Bilmiyorum ki ne o. Fara belki. Ha, fara.
Boş.
Ha evet. Ev fara belki yani. Sonra geliyorum çocuğu.
Bura şey bak canım.
Ne abi?
Buraya mum koymuşlar, mum. Mum. Hani ışık var ya, ışık, mum. Buraya koymuşlar.
Ha.
Işıklar aydınlatsın diye. Anladın?
Anladım.
Mum yeri. Mum koymuş böyle yansın hadi, mum yansın. Işık.
Tamam.
Bak altın görüyor musun, altın bak. Maden altın bak.
Maden.
Maden. Altın altın bak.
Var mı? Maden.
Bak maden var, altın.
Ha.
Görüyor musun? Altın madeni.
Tamam.
Parlıyor bak. Altın görüyor musun?
Evet. Maden var mı yani orada?
Aynen, altın var.
Tamam. Gel.
Altın.
Ben biliyorum ki vallahi ne var benim.
Dur yavaş yavaş. Yavaş. Kontrollü gideceğiz. Tamam mı?
Ben kontrol.
Havadan yavaş git. Beni bekle. Şeyle.
Tamam.
Yılan mılan olursa şey yaparız.
Bak orada ayna var. Ha bak orada var.
Bekle.
Hayvan bak.
Bekle. Hayvan.
Evet, bu küçük hayvan ya.
Fare fare.
Ha fara var.
Vur onu, öldür, vur vur öldür.
Bu var bu bak bak.
Ne o?
Xaffaş. Biliyor musun xaffaş?
Haffaş ne?
Bu mu ha? Ha.
Ha, yarasa.
Ha evet, küçük ha. Üç tane var.
Küçük.
Üç tane ha. Bak bu bir tane.
Tamam.
Bu iki tane.
Tamam. Dur fareyi öldür, fareyi.
Fara.
Fareyi öldür.
Başka bir tane var küçük.
Bak orada yine var.
Bu ev hayvan. Bu ev hayvan شو اسمه fara.
Fare yuva.
Aynen. Ha bak bu xaffaş.
Tamam. Şu karşıda beyaz bir şey görünüyor, ne?
Süre bu xaffaş. Bak bak bu ne?
Çok mu orada?
Yok. Üç tane var.
Az daha git. Var mı? Delik bitiyor mu?
Gel gel. Bir şey yok, gel.
Dur geliyorum.
Bu fare yuvası o zaman. Tamam.
Bak bu.
Ha, burada bitiyor değil mi?
Bu ne isim bu?
Bakayım.
Bu.
Yarasa yarasa.
Yarasa.
Tamam.
Evet.
Bitiyor değil mi burada?
Gel.
Ast!
Tamam, gitti, gel.
Tamam. Gözüme vuruyordu o yüzden.
Orada kapat bak.
Tamam. Ne var orada?
Orada bak, başka yok.
Bir şey yok değil mi?
Yok.
Tamam. Tamam. Hadi çıkalım gel.
Anladın mı?
Anladım gel. Maden maden.
Nerede maden?
Bak burada ışıldıyor, maden var. Gel.
Ha.
Gel. Dur, toprak alacağız.
Gel. Fotoğraf yok mu?
Fotoğraf çekiyorum. Tamam, video çekiyorum gel.
Çekiyor video.
He he gel.
Tamam.
Gel öne geç. Öne geç. Gel öne geç.
Olsun. Gel.
Senin elinde şey var ya. Tarı. Tamam. Bunlar ya şey, bunlar buraya şey mum dikmişler ya da bu yuva yapmış fareler. Yuva yuva, fare yuvası. Tamam. Fare yuvası o zaman. Hı hı. Tamam, eline dikkat et.
Aşağıda belki şey var mı yani mesela?
Yok yok.
Yok mu?
Bak. Işıldıyor buralarda, görüyor musun bak?
Ha.
Madeni görüyor musun?
Bu ne madeni?
Bak, altın altın. Bak altın madeni bak. Işıldıyor görüyor musun bak maden bak. Altın altın.
Altın var mı?
Heh. Altın bak bu.
Bu iyi ya. İyi mi?
Ama çok az.
Evet.
Altın işte iyi olmaz mı altın? Şuradan şey yapsana bir dakika dur.
Bu mu altın ha?
Ha bak ver tarayı ver.
Evet.
Tarayı.
Ha.
Bak. Şunu sökemem mi?
Dur dur bir dakika ben bir söktüm.
Gözün geçip gitmesin de. Dur şunu şuraya şunu şurasında.
Bu mu?
Heh.
Az daha çek.
Heh. Bunu alıp gidelim.
Ha bu altın.
Bu değil. Sarı sarı.
Bak var orada, orada ya. Bak.
Bak.
Ha ha bak bak orada var.
Parlıyor bak. Bak parlıyor görüyor musun?
Ha, bu altın.
Bunlar altın. Hı hı, altın bak.
Ha altın. Ha.
Tamam.
E bu nasıl geliyor altın? Sorun.
İşte bunu işte ama az bu az. Şey değil.
Ha.
Çok değil. Az.
Yani çok küçük altın.
Ha küçük az.
E nerede büyük altın?
Altın. Bilemiyorsun. <laughs> Adamlar değişmiş burayı bak.
Allah Allah.
Bak altını görüyor musun?
Mesela bu makine mesela geliyorum.
Ha altın bak.
Ha evet.
Gördün mü?
Altın.
Altın.
Bu nasıl geliyor orada altın?
Bilmem. Onu versene. Nerede o?
Mesela abi mesela ha
Kaya. Kaya nerede? Elinde mi? Kopardığımız altın nerede? Şey kaya parçası şu mu?
evet bu.
Dur bir tane daha şey yapalım dur.
Dur.
Şöyle parlayanlardan alak.
Orada var mı?
Ha orada. Aynen. Al abi. Bak heh, tamam hadi.
Ha var.
Tamam çık hadi.
Dur dur var mı bir tane?
Ha sen de al sen de al. Yanına al bunu al.
Var mı?
Bunda yok. Şunu aç şöyle aç. Heh.
Bak çok az biliyor musun?
Tamam.
Şey az. Krom madeni bu. Bak.
Ha orada var. Tamam.
Heh, şunu da al. Şuradan da al.
Dur.
Kopar. Heh, al onları. Al bu büyük al. Tamam hadi çıkalım.
Tamam.
Çık.
Mesela abi orada hepsi mesela temizlik orada belki eşya da var.
Önden çık. Onu bilemeyiz.
Mesela bu hepsi temizlik bu taraf gidiyor. Mesela bu torba. Belki eşya da var.
Aynen bak. Belki. Bakmak lazım işte.
Lazım temizlik.
Ama adamlar
Ama cihaz var. Cihaz var mı cihaz?
cihaza gerek yok ha işte. Yüzünde de.
Ha.
Bunu işliyorlar ama. Bu çok az bunda. Çünkü şey olmasın böyle sapsarı altının çok olması lazım.
Ha.
Damar olması lazım.
Evet. Ama bu taraf var altın. Bu taraf var.
Az.
Ha.
Yok burada fazla yok.
Sadece bu taraf var.
Bu tarafta bak şurası zaten. Bu damar bak görüyor musun?
Ha, evet. Evet.
Bak altında. Bu tarafa doğru gidiyor. Bak şu taş.
Ha.
Kaya.
Orada var bak.
Bak orada var. Aynen. Az var ama az.
Evet orada var.
Çok az.
Belki
Gidiyor işte buraya altına doğru gidiyor.
ha.
Burada yok. Bak bu.
Vallahi lazım.
Burası sadece bu kaya bak. Bu kaya altın.
Vallahi lazım orada cihaz lazım çalışıyor.
Bu altın bak.
Evet.
Ha bu altın bak. Sadece bu kaya altın bak.
Bu taraf sen bakın mı orada altın ama yok.